Selamün aleyküm kıymetli izleyiciler. Asr-ı Saadet yolculuğunun ilk bölümüne hoş geldiniz. Bugün Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellemin dünyaya gelişi, çocukluk yılları ve gençlik dönemine uzanan bereketli yolculuğunu anlatacağız. Hazırsanız başlayalım. Doğumu ve o günün dünyası Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem miladi beş yüz yetmiş bir yılı Rebülevvel ayının on ikisinde Mekke'de dünyaya geldi. Bu tarih, tarihe fil yılı olarak geçmiştir. Çünkü Yemen valisi Ebrehe, Kabe'yi yıkmak için fillerle Mekke'ye yürümüş. Ancak Allah Celle Celaluhu bu saldırıyı ebabil kuşları aracılığıyla helak ederek Mekkelileri korumuştu. Peygamberimizin doğduğu dönemde Mekke müşrik toplumunun inanç yapısı bozulmuş, putperestlik yayılmıştı. Toplum, zulüm, adaletsizlik ve cahiliye kültürü içinde yaşıyordu. Kız çocuklarının diri diri toprağa gömülmesi, köleliğin ağır şartları ve kabile mücadeleleri hayatın bir parçasıydı. İşte böyle bir dönemde dünyaya bir nur doğdu. Allah'ın Celle Celaluhu alemlere rahmet olarak gönderdiği Habibi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yetim olarak başlayan bir hayat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dünyaya geldiğinde babası Abdullah vefat etmişti. Yani o daha doğarken yetimdi. Annesi Hazreti Amine, dedesi Abdülmuttalip ve sütannesi Halime tarafından büyütüldü. Arap toplumunda çocukların çöl havasında daha sağlıklı yetişmesi için sütannelere verilmesi yaygındı. Peygamberimiz de küçük yaşta sütannesi Halime-i Sadiye'nin yanına verildi. Halime validemiz onun gelişiyle evine bereket geldiğini her fırsatta dile getirmiştir. Develerinin, koyunlarının sütü artmış, evlerindeki yokluk yerini rahmete bırakmıştır. Kalbin yarılması olayı, Şakkus Sadr Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dört yaşındayken Cebrail aleyhisselam kalbini yarıp temizlemiş, şeytanın vesvesesine dair küçük bir parçayı çıkarıp atmıştır. Bu olay onun ilahi koruma altında büyüdüğünün en açık delillerinden biridir. Bu hadiseden sonra annesi Amine onu Mekke'ye geri getirdi. Annesinin ve dedesinin vefatı Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem altı yaşındayken annesi Hazreti Amine vefat etti. Henüz çocuk yaşta ikinci kez yetim kalan Peygamberimizi dedesi Abdülmuttalip himayesine aldı. Ancak dedesi de iki yıl sonra vefat edince ona amcası Ebu Talip sahip çıktı. Ebu Talip, Efendimiz'i kendi öz evlatlarında daha çok sever, sürekli yanından ayırmazdı. Gençlik yılları ve Muhammedül Emin sıfatı. Peygamber Efendimiz gençlik yıllarında dürüstlüğüyle, ahlakıyla, merhametiyle herkesin güvenini kazanmıştı. Onun için kullanılan en meşhur isim El Emin, güvenilir kişi idi. Harama, yanlış işe, zulme asla yanaşmamış, kimseyi kırmamış, kimseyi aldatmamıştı. Gençlik yıllarında çobanlık yapmış, emeğin kıymetini bizzat öğrenmişti Hazreti Hatice ile ticaret ve evlilik. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem dürüstlüğüyle tanınan bir genç olarak ticaret kervanlarına katılıyor, uzak bölgelere yolculuk yapıyordu. Dürüstlüğü, ticaretteki ahlakı ve temizliği Mekke'nin saygın hanımefendisi Hazreti Hatice'nin dikkatini çekti. Hazreti Hatice mallarını yönetmesi için onu görevlendirdi. Ticaret dönüşünde elde edilen kazancın bereketi ve Efendimizin güzel ahlakı Hazreti Hatice'yi hayran bıraktı. Daha sonra Hazreti Hatice annemiz Efendimiz'e evlilik teklif etti. Bu kutlu birliktelik İslam tarihinde özel bir yere sahiptir. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yirmi beş yaşında, Hazreti Hatice ise kırk yaşındayken evlendiler. Bu evlilik sevgi, sadakat ve merhametle dolu bir hayatın başlangıcı oldu. Hira Dağı'na çekilişi ve derin düşünceleri. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem otuz beş yaşından itibaren Mekke'deki bozulmuş toplumsal düzeni düşünür, halkın adaletsizliğini görür ve Hira mağarasına çekilerek tefekkür ederdi. İnsanların haksızlıklarını, putlara tapınmasını ve zulmü görür, Rabbine yönelirdi. İşte bu tefekkür yılları onu Risalet nuruna hazırlayan özel süreçti. Kapanış bir sonraki bölümde Hira mağarasında yaşanan büyük hadiseyi, yani ilk vahyi ve Efendimizin peygamberlikle şereflenmesini anlatacağız. Kıymetli izleyiciler, eğer bu yolculuğun devamını görmek isterseniz videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Allah'a emanet olun.